Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Arda.
Bugün sizlere kanalımın ilk videosunu çekeceğiz, evet. Minecraft Survival Games oynuyoruz.
Ya adamı yeri al. Ne vuruyorsun lan?
Pardon. Gel gel.
Sana vur. Ben sana demedim, şu adam vurdu.
Tamam. Gel o zaman. Gel buradan gidelim hemen.
Ya aşağıdakilerini ben mi alayım? Yuk sen, sen aşağıdakilerini al, ben yukarıdakilerini.
Abi tamam.
Sen aşağıdakilerini al.
Kılıç var.
Ya dur alayım bir tane ya. E direkt geliyorsun sen.
Abi ne yarışma mı yapıyoruz işte?
Ben alacağım.
Bana bırak bir tanesini.
Niye?
Abi istesen de istemesen de alacağım artık.
Yok.
<laughs> Benden önce mi gideceksin oraya?
Aha. Evet. Hadi. Hadi. Nasıl oldu?
Aa! Lan demiri. Ha.
Ya, ver lan şunu.
Abi
Ver şunu.
sende var mı demir?
Yok. Ver şunu. Ver şunu.
Oğlum niye veriyorum? Sen de o zaman aldıklarını ver chest'teki.
Yok.
Allah Allah, gel buraya. Neyse hadi boş ver. Baltayla mı vuruyordun?
Evet.
Abi vurma ya. İn hadi, in in.
Al.
İn şuradan. Aa, gel buradaki chest'leri alalım.
Yok.
Bana vurmaya çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Attım ayrını da.
Taş kılıçla öldürürüm seni ha.
Gel hadi teke teke mi atacağız şimdi?
Hayır.
Taş alamazsın beni. Her iddiasına giderim. Zırhın yok.
Bak, bir tek pantolonum var.
Aşağı iniyorum ben. O chest'i aldım.
Neredesin?
Aşağı indim.
Bir kat.
Aynen. Oha sen taş kılıç.
Hala bir şeyler arıyorum. Chest yok.
Oo burada ağaç var. Ağaçtan aşağı iniyorum. Sen bir kat aşağıda mısın? O ilk yerin. Neredesin sen?
İsmim burada.
Ben giriş katındayım hadi. Bekliyorum seni.
Ya hiç chest falan filan oda falan yok.
Hadi gel tamam. Oradan inme. Gel.
Sen nereye gidiyorsun? Ha tamam gel gel gitme.
Buradaki kadar.
Adam var. Iron chest plate'ti.
Of çeksene biraz. Kılıcı var mı?
Varsa da alırız. Vardır ya. Aha ortaya gidip Iron Sword yapıyor galiba. Aha gel. Bekliyorum seni.
Sen git de.
Abi gel, Diamond yaptı.
Dur bakalım. Buradayım ben.
Abi yay sıkıyor.
Oh.
Diamond Sword da alamayız ikimiz.
Keşke böyle bir de olsa.
Abi kovalayalım.
Nerede? Onu mu? Biz mi kovalayacağız? Onu bir, bir yere götürmeliyiz. Keşke onu ana. Nereye kaçacağız? Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel gelsene.
Abi çekil. Geliyor mu?
Yok. Gel biz direkt kaçalım.
Abi gidiyor, gel işte. Bir sen bir ben bir alacağız işte.
Eve gitmişlerdi.
Anca bizi kılıçta alabiliyor da.
Dur. Çekil hemen.
Abi gördü bizi.
Beni bekle.
Abi gelsene hadi. Gel. Tamam gel yetiştin hadi. Abi gel iki yandan. Abi abi dur.
Busla beni.
Dur bekle, ben diğer taraftan. Kaç kaç kaç. Kaç. Abi vurdum tamam. Ben de o diyeceğim de. Kaç kaç kaç. Kaç. Üç kalbim. Kaç kalbim. Dal abi ön, önden dal. Dal önden. Ben de bu taraftan. Abi vurdum tamam. Abi ölecek o şimdi. Sen vur ona yeter.
Beni
Kaç kaç. Vurdum ha.
iki kez vurdum.
Abi ölecek o. Hadi o kadar vurduk.
Busla busla busla.
Buslayacağım dur tamam. Bir çık oradan dümdüz. Tamam. Abi uzaktasın ya. Abi dönüp al alsa bile ben varım. Abi bu Diamond Sword bizim olacak hadi. Abi hayır. Abi ölmesi lazım. O nasıl ölmez öldü. Ha.
Ay Mısır Smoke benim.
dokuz kişi. Kimler ya? Muza. Dur.
Ay yayın var. Bir de onu oku.
Dur ya küfür et etmeyeceğim ya.
Kime? Bana.
Ya sana küfür etmiştir de neyse etmeyeceğim hadi. Bozmaya gerek yok tabii önünde.
Dur. Mal yazacağım.
At. Hayır yazma ya. Bana bir şey atsana.
Bakayım sana iron. Ee, yok.
Stick var mı?
Galiba.
Ya abi Diamond'ı bana ver.
Bana ne?
Abi öyle olsun hadi gel.
Sana mı vereyim? Sesi çıksın ben, ben sana vereceğim.
Yay ver, ver, yay ver bari.
Al. Al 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 şunları. Çakmak taşı da verecektim, yok. Gel şu aşağı inelim. Aşağı inelim mi? Ama kova lazım inmek için. Çünkü bir daha çıkamıyorsun.
Hadi gel. Hayır çıkabiliyorsun. Hadi gel.
Ben çıkamadım. Dur. Kale, kaleye almışlar mıdır?
Ne bileyim.
O yüzden ben kale...
Gel hadi.
Gel kaleye.
Hayır.
Nereye? Sen neredesin?
Kaleye gitsen ben geleceğim.
Gelir misin?
O biri ölmüş burada. Ya da ölmemiş. Pantolon var ama. Abi hadi korumamız lazım birbirimizi.
Senin Iron mı?
Ne?
Zırhı, ay. E, Sword'un.
Hayır. Kılıç. Taş. Abi Diamond sen dursun da sen... Ben daha iyi oynuyorum ya. Neyse. Yukarı çıkma boşver.
Adam var galiba.
Adam mı var?
Galiba. Gelsene.
Hayır ben çıkmayacağım. Abi almış işte chest'i.
Sen, sen koru. Olmamış.
sekiz kişi kaldı. Sen neredesin? Hadi in aşağı.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir de şuraya yakayım mı?
Yakma bir yeri. Çakmak taşı ağacı. He. Tamam. Gel hadi.
Neredesin?
Gel arkandayım.
Göremiyorum.
Abi
Aşağıda mısın?
İnsene aşağı. Abi dur beni bekle ya. Sen uzaklaşıyorsun. Sen tamam. Hadi gel.
Heh.
Ay, yemek ver yemek.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Bu, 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 bunu da al.
Tamam hadi gel. Ne yaptın?
Pardon geldi. Ekmek.
Abi boş ver ekmeği.
O biri pantolonunu bırakmış ama gereksiz.
Hadi gel.
Siyah pantolonum var mı? Yok. Şimdi pantolonum bu arada deriymiş.
Ee, gel hadi. Ortaya bir bakalım mı? Adam falan vardı belki.
Full iron olmalıyım bir de. Bot atayım mı sana?
Aa ortada kimler? Gel.
Elmas kılıçları var mı? O zaman dalmak ist.
Kaç. Kavgaya bulaşmayalım. Arkalarından Diamond Sword'u bana ver bari.
Al.
Dur bekle. Sen de dursun şimdilik.
Bu ezik adamlar da bende dursun. Ben şunu alabilir miyim?
Al onu aldın sen. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Şey, ay tamam beni busla birazcık busla. Öldüm. Kaç kaç.
Aa, öleceğim. Kaç kaç. Öleceğiz. Öleceğiz kaç.
Abi yardım et, öldüm. Öldürdüm tamam, ben sakin. Diğeri zaten her türlü al alabiliriz.
Dur ben yemek yiyeyim de azıcık.
Tamam öldürdük. Ta e, takımı dağıttık. Zaten işte e, öldürmemiz gereken dört kişi var.
Beni bekleyebilir misin?
Bekliyorum.
Altı kişi var. Nerede diğer adam? Ama elmaslı, elmas kılıçlıyı nasıl aldım ama?
Abi ben de yani yardım ettim. Hatta birçoğunu ben yaptım.
Dur, şuradaki chest'i alacağım ben. Onu almamışlardı.
Diamond'ın var mı senin hiç?
Yok.
Tamam.
O iron kas çıktı.
Gel.
Neredeyse full iron'ın bir tek embot.
Bot mu?
Ha, botum var mı iron?
Benim botum var da. Kaç iron'ın var?
Ee, hiç.
Tamam gel.
Aa sen misin? Korktum ya. Gelsene.
Abi aldım orayı ben.
Aa, ben başka bir tane chest'e gideceğim.
Abi gitme ya. Yalnız kaldım ben.
Gel. Hayır, düştüm artık.
Ya gel hadi şu girişten gel işte, girişten, arkandaki girişten giriş diyorum, giriş. Hadi gel.
Neredesin? Ha, tamam geldim. Aa adam.
Gel.
Adamla isim.
İsim mi?
Yoksa can mı? Canmış ya.
Ben şuradan gidiyorum.
Neredesin?
Sağa dön. Tam dümdüz git oradan, sonra yine sağa döneceksin. Burada buralarda adam yok.
Kimsin sen? Iron botum varmış.
Of. Abi dur.
Kim öldü?
Ya bir şey söyleyeceğim. Üç kişi öldüreceğiz hadi.
Dur şimşek o adamın öldüğü yerde em çarpmıyor mu? Oraya çarptığı yere gidelim bence.
Abi dibimizde çarpmadı mı sanki? Hadi gel. Ortaya gidelim.
Ortada ne yapacağız?
Adam vardı belki.
Iron kılıç yapmıyor. Aa ses. Iron kılıç yapmayacağız.
Abi başta o zaman chest. Oo tamam. Öldürmemiz gereken bir kişi.
O da artık ortadadır.
Yani deathmatch için. Hayır orta değil. Yalnız adamlar...
Iron kılıcın var mı?
Evet.
O zaman yeneriz.
Bir de bana bot lazım ama iron. Al, yenilendi mi?
Hayır, yenilenmedi.
Ha, koymuşlar.
Gel. Abi şu an
Aa, taş kılıç atmış bir tane adam.
abi belki ölmüştür ama atmış olabilir de.
Sen mi attın?
Hayır.
Tamam, em, şey, aa, doğru senin demir mi? Dört tane şeyin var mı iron'ın? Dört tane iron olduğunda bana ver, şey yapayım bak ben. Ayakkabı.
Ayakkabı değil, çizme aslında da hadi. <coughs> Ben bir yerde ikinci chest biliyorum, oraya gidelim.
He, orası. Şuradaydı o.
Aynen.
Gel.
Öksür.
Biri, birini ben alayım, diğerini sen.
Oo, deathmatch'e bir dakika. Hayır oğlum, bir, bir kişi öldürmemiz lazım.
Aa.
Ne?
Bir dediğim yani.
Abi bir, birini sen dediğin bir chest'te. Bir chest var orada ama e, şey double.
Ya.
Gel.
Azıcığını bana bırakırsın.
Abi ne, deathmatch başlıyor.
Hayır. Kaç nerede?
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen beni alabilirsin eğer ikimiz kalırsak.
Adam ortadadır. Ortaya bir gelelim.
Abi yok, belki saklanıyordur. Yalnız bence Full Iron Diamond kılıç olabilir.
Olamaz oğlum. Belki olamaz ya. Olamaz. Bu, ya onu şöyle yapar mısın?
Neyse.
Adı neydi?
Blok.
Blok kesin falan.
Blok hit ya.
Yani blok kesin.
Blok hit galiba. Hadi gel. Şimdi ben ortadayım.
Blok hit yapacağım ben.
Hadi yapma, dur onu. Bakalım nasıl.
Bu mu? Aa, iron kılıcı. Değil sana. Kaçalım da. İlk önce ben şöyle kaçayım.
Ben dalacağım oraya. Ah. Bırak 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 bırak. Kay dal dal. Dal ona. Dalsana ha.
Öleceğim.
Tamam dal.
Hı.
Tamam ben aldım. Of, yarım kalp ya. Yok böyle bir şey.
Üçüncü mü oldun yani?
Oha, on altı iron nedir ya? Arkadaşlar kazandım. Çok güzel performans gösteremedik ama olsun en azından.